O gün çetin bir gün, yarın o gün bizim karşımıza gelecek. Onun için burada Allah için hazırlığımızı yapmak lazım. Boşu boşuna nefis bizi kandırmasın, şeytan bizi kandırmasın. Eğer şeytanın ve nefsin aldatmasına aldanırsak, orada vah demenin hiçbir kıymeti olmadığını insanoğlu buradan anlarsa işte yarın ahirette ah vah demenin bir kıymeti olmaz. Çünkü İmam-ı Gazali diyor ki insanoğlunun üç tane arkadaşı var. Birincisi ölüm anında insanoğlunu terk edecek. Nasrettin Hoca'nın dediği hiçlik makamı yani. Malın, mülkün, servetin, senetin, sepetin, etiketin, üzerindeki marka ne olursa olsun ölüm anında diyor seni terk edecek. İkincisi seni kabir başına kadar getirecek. Kabir başından sonra eşin, evladın, dostların, akraban, annen, baban seni terk edecek. İşte insanoğlunun diyor üçüncü bir arkadaşı var ki ya seni cennete götürecek ya da cehenneme götürecek. O da insanoğlunun ameli yani.